Herkese merhaba, Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları blogundan. Ee, bugün sizlere birbiriyle konuşan kitaplar video serimin devamı olarak Goriot'un, ay, Goriot'un değil Balzac'ın <laughs> Goriot Babası'ndan ve Memduh Şevket Esendal'ın Ayaşlı ile Kiracıları eserlerinden bahsedeceğim. Bunlar tam olarak birbiriyle konuşan kitaplar mı emin değilim. Ama o kadar çok benzer öğe var ki ikisi arasında. Üstlerine böyle tezler falan yazılmış. Master tezleri, doktora tezleri var. İşte bir sürü karşılaştırmalar var falan. Öyle olunca e, Memduh Şevket Esendal'ın ben de aslında Balzac'tan etkilendiğini düşünüyorum Ayaşlı ile Kiracılarını yazarken. Hani belki gerçekten de etkilendiğini de bir yerlerde beyan etmiştir ama çok fazla derinlemesine araştırma yapma fırsatım da olmadı. Şimdi iki esere birlikte baktığımızda biri aslında on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sında geçen bir kitap, diğeri yirminci yüzyıl Türkiye'sinde Cumhuriyet'in ilk yıllarında geçiyor. Her ikisinde de birer pansiyon var. Goriot Baba'da Madame Vauquer bu pansiyonun işletmecisi, Goriot Baba orada kalan misafirlerden birisi. Ayaşlı ile Kiracılarında kitabın isminden de anlaşılabileceği gibi Ayaşlı pansiyonu sahibi. Ayaşlı'nın kendisinin ve onun kiracılarıyla olan ilişkilerinden bahsediyor kitap. Her iki kitapta yazıldıkları dönemin sistemine eleştirel bir bakış açısına sahip. Balzac Goriot Baba'da özellikle on dokuzuncu yüzyıl Fransa'sında aristokrasinin yükselişi, bu aristokrasiye haddinden fazla verilen önem ama bu aristokrasinin kendi içerisindeki de e, çürümüşlüğü, kokuşmuşluğu, yapay ilişkileri, yalanı dolanı anlatıyor. E, bu arada Goriot Baba ile ilgili bir yorum videom da var. Onun da bağlantısını aşağıda paylaşacağım. E, Goriot Baba'da da Goriot Baba'nın kızları bu aristokrat ailelerden birileriyle evlenebilmek için insanüstü gayretler gösteriyorlar ve bunu da başarıyorlar aslında. Bu ailelerin içine girdikten sonra kızlarının yaşadığı değişim ve bu değişimin babalarıyla olan ilişkilerine yansıması anlatılıyor. Ayaşlı ile Kiracılarında da aslında o Ankara'da geçiyor olaylar ve Cumhuriyet döneminin ilk yıllarında Çankaya bürokrasisi diye isimlendirilen, aslında Cumhuriyet'in ilan edilene kadarki dönemde e, hani Atatürk'e oldukça yakın olan veya Cumhuriyet'in ilan edilmesinden sonra da e, bu devrimler zamanında oldukça ön planda olan fakat bu yüzden kendilerini Kurtuluş Savaşı'nda mücadele vermiş halktan bir üst sınıfa koyan ve bir şekilde kendi aslında bir nebze aristokrasini yaratmış sınıftan bahsediyor. Ee, tabii pansiyonda kalanlar değil bunlar. Bunlar e, şey yapanlar, pansiyonda kalanların erişmek istedikleri insanlar. Hepsinin çünkü birer ihtiyacı var. Biri oğlunu kızını işe sokmaya çalışıyor. Bir tanesi işte alması gereken bir emekli parası var, onu almaya uğraşıyor. Hani bu tip şeyler olduğu için de bu anlamda iki kitap birbirine çok benzeşiyor. Ee, şimdi notlarıma birazcık <laughs> bakmam lazım. Böyle güzelce de notlar çıkarttım. <clears throat> Tabii, tabii bürokratlara eleştiri dedik ama onun ötesinde bu kitapların geçtiği ülkelerin ve zamanların birbirinden farklı olmasından kaynaklı her ne kadar kurgunun ve karakterlerin ana fikri benzeşse de e, romanın akışı ikisinde birbirinden farklı. Hani biri mutsuz, biri mutlu sonla biten bir roman. Onun dışında e, şeye baktığımızda, karakterlerin birbirleriyle olan ilişkilerine baktığımızda Ayaşlı ile Kiracılarında Türk insanının misafirperverliğinin, yardımseverliğinin, birbirine olan destek dayanışmasının yüksek, yüksekliğini, Goriot Baba'da ise Batı dünyasının bireyselleşmesinin öne çıktığını görüyoruz. Bu pansiyonlarda, her iki kitaptaki pansiyonda yaşayan insanların birbiriyle ilişkilerinde bu çok iyi anlatılmış durumda. Bir tarafta Ayaşlı'da kiracılar birbirine her anlamda destek olmaya çalışırken, ki bu kitap o pansiyona taşınan bir bankacının dilinden anlatılıyor ki bankacı o dönemde hani hakikaten bir üst sınıf olarak kabul edilebilir bin dokuz yüz otuzların Türkiye'sinde bir bankaya girip çalışabilen bir memur olmak, ki pansiyonda kalanların bir sürü beklentisi doğuyor bu yüzden. Ee, bu e, bankacının diğer insanlarla olan ilişkisi, Ayaşlı ile olan ilişkisi hep aslında gayet saygı sınırları çerçevesinde giderken, yani aslında Ayaşlı bu pansiyonunu gerçekten kiralık bir pansiyon gibi işletirken, Goriot Baba'ya baktığımızda aslında kişilerin ilişkilerinin biraz daha fazla çıkar ilişkisine döndüğünü, herkesin kendi derdine düştüğünü, gayet daha önce de söylediğim gibi bireyselleştiğini ve e, Goriot Baba'daki pansiyonun sahibi olan Madame Vauquer'in hakikaten pansiyonu pansiyon olarak değil, kendisinin bir mekanı olarak aldığını ve aslında tamamen ticari bir yaklaşımda insani duygulardan uzak bir şekilde işlettiğini görüyoruz. Ee, şimdi her iki kitapta da birer ölüm var ee, ve bu ölümlerin sonunda pansiyon sahiplerinin ve pansiyonda kalanların yaklaşımları da yine hem zamansal hem kültürel farklılıkları çok e, iyi yansıtıyor aslında hikayeye. Goriot Baba'daki ölüm sonrası pansiyon sahibi alacağının peşine düşüp ölen kişinin eşyalarını çalıp çırpıp bir şekilde satmaya çalışırken Ayaşlı ile Kiracılarında ölen kişinin ardından pansiyon sahibi gayet yardımsever yaklaşıyor. Hani bu açılardan bakıldığında iki kitap tabii ki kendi kültürlerini, kendi ülkelerindeki sosyal dinamikleri farklı dillerle de anlatıyor olsa da e, Ayaşlı ile Kiracıların Goriot Baba ile konuştuğu çok açık. Birisi bin sekiz yüz on dokuz yılında yayınlanmış bir kitap. Ayaşlı ile Kiracıları bin dokuz yüz otuz dört yılında tefrika olarak Zamanın Vakit gazetesinde yanlış hatırlamıyorsam yayınlanmış bir kitap. O açılardan hani çok aynı dönem kitapları değil ama bence birbiriyle konuşuyor. Bu kadar anlattığım şeyleri tabii ki ben oturup kendi kendime analiz etmedim. Ee, Ank- Atatürk Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nden Elmas Şahin'in bir makalesini kullandım aslında bu kadar derli toplu bilgi vermeye çalışırken. Ona da bana farkında olmadan yardımcı olduğu için teşekkür ediyorum. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki birbiriyle konuşan kitaplar videosunda görüşünceye kadar herkese selamlar, sevgiler.